Bu arada hem oynarken hem size özen göstermek hem de oyuna özen göstermek istediğim için bazen konuşmayı unutuyor olabilirim.
Arkadaşlar şimdi sizinle beraber P K X oynayacağız. Bu arada eğer yorumlar açıksa sırada hangi oyunumu oynayayım onu da yazabilirsiniz.
Derken bitirdik arkadaşlar. Bitirdik. Bitirdik. Bu arada P K X'teki bazıları çok şey acımasız oluyorlar.
İsterseniz Brawl Stars oynarım sonra.
Böyle çok şey yapıyorlar, işte kötü emojiler kullanıyorlar. Gerçi bu da Roblox gibi çok fazla söyleyebileceğim kötü bir söz yok arkadaşlar. Fakat Roblox'un kapanmasına üzüldüm açıkçası. Herkes saygılı olsaydı Roblox'un kapanmasına da gerek olmayacaktı aslında.
Giriyoruz. Oyna. Arkadaşlar yükleniyor şu an.
Bir kere daha gireceğim.
otuz yedi saniye olmuş. Şarjımız yetmiş üç. Saati zaten gördünüz.
Şimdi bir kere daha gireceğim arkadaşlar. Deros Online.
Ha bu arada şey yönünü de göstereceğim. Birazdan Zeki İlgim Saka Müdür arkadaşımla oynayacağım. O da yanımda video çekiyor.
Arkadaşlar bir de birazdan takas yapmaya gideceğim. Bu oyunu oynadıktan sonra da bir de ödülünü alacağım. Ee, Survival.
Arkadaşlar bir saniye, son ev kıyafetimle kalmışım.
Survival.
Hemen giyelim bunu.
Ay doğru kıyafet.
Hı. Normalde böyleyim. Ha bu arada şey şunu da göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir odaklanmak için az konuşmaya çalışacağım. İnşallah seslerimiz çok karışmıyordur.
Bu arada Zeki İlgim Saka Müdür bu.
Bizi anlayabiliyorsunuzdur. Ee, çok konuşmamaya çalışacağım çünkü odaklanmam lazım.
Arkadaşlar yanımda da bir yani kuzenim oynuyor. Zeki İlgim Saka Müdür.
Şu an ben konuşmuyorum. Bazen arkadaşım da şey yapıyor, konuşuyor.
O yüzden şey olur. Seslerimiz karışırsa özür dilerim sizden. Şurada gördüğünüz üzere yazıyor Deros dört S L iki yüz otuz iki. İsteyen buna, isteyen bana arkadaşlık isteği atabilir.
Başardık.
Ben de kabul ederim, beraber oynarız.
Evet arkadaşlar geliyor.
Bir de Zeki İlgim Saka Müdür kanalı aman işte evet.
Bu paylaşacağım mı?
Zeki İlgim Saka Müdür iki yüz otuz aman iki yüz seksen altı ya arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Beraber oynayabiliriz. Ben mesela
Şimdi ben seni ziyaret ediyorum Zeki İlgim Saka Müdür.
evet arkadaşlar gidiyorum şu anda.
Şu anda yan, yan tarafımda video çeken arkadaşıma ışınlandım.
Suya düştüm. Arkadaşlar suya düştüm. Nereden gideceğimi de bilmiyorum.
Arkadaşlar şu anda yan tarafımda şey yapan,
Nereden gideceğim? Ay arkadaşlar sanki çıkmaza düştüm gibi ya.
özür dilerim arkadaşlar.
Gerçekten nereden gideceğimi bilmiyorum.
Evet.
Nasıl çıkacağım peki buradan? Aha.
Aha geldik.
Evet arkadaşlar çıkma yeri.
Sen de geceymiş bak, bende gündüzdü. <gasps> Bir saniye, o huysuz ayıcığı var, acaba verir mi?
Hadi evet kazandık. Buradan yiyorum.
Ne olur versin.
Ben buradan gidiyorum.
Ne olur versin, hadi ver ver. Bana bunu ver. Ben, benim o.
Kazandım sonunda.
Neyse.
Sonunda kazandım. Olmadı, kazandım.
Neredesin?
Şimdi takas yapmaya gidiyoruz arkadaşlar.
O zaman ben gideyim, sen de bak. Ona göre ışınlanırız.
Öncelikle buradan çıkalım.
Arkadaşlar şimdi gideceğim.
Gidiyoruz. Olmuşken
Takas yerine
Önce. Bu arada arkadaşlar Hermes karşılığında veririm yani.
Blob'unu mu?
Tabii ki veririm yani.
Ben de veririm bu arada.
Hermes. Bazen Hermes binekleri olan görüyorum.
Nasıl yapıyorlar?
Diyorum ki abicim bu nasıl P K X D zenginliği?
Yani üç tane alıyorlar bazıları.
Üçten alıyorlar, beşinci yapıyorlar, çok uzun sürüyor gerçekten arkadaşlar.
Bazıları
Ben iki ay tavşanı da çok basit bir şey karşılığında.
beni şey evimi göstermedim size. Burada çok kişi yok. İstersen bak kendi yerine de. Burada çok güzel kişiler yok.
Buraya burada mı çok güzel kişiler? Ben şimdi arkadaşlar burada güzel kişiler olmadığı için tekrar gideceğim.
Bu arada hayvanlarımı göstereyim size. Galaksi köpek, Nebula rakun, fil, gökkuşağı serçe, galaksi beyaz tavşan, gökkuşağı domuz, baykuş.
Ama ben böyle hayvanları göstereyim.
İki tane askim var. Teki iki ayaklı ay tavşanı bineği, rengeyi, iki ayaklı kapibara, kara panter, ateş tilkisi, siyah te, siyah tek boynuzlu at, ay ejderhası, bir de patrici doğanım var.
Burada beyaz tavşanımız, soy tilkimiz, gri sultan papağanımız, yaban domuzumuz, nebula yaban, nebula yaban domuzumuz, hayalet atımız, çam ejderimiz, orçun rengeğimiz, festival kelebeğimiz, iki ayaklı kapılarımız, ateş tilkimiz, kurabiye tek boynuzumuz, su tavşanımız, bulob, calaveramız var.
Yani hepsini çok seviyorum. En çok şu, şu ve şunu seviyorum. Efsanevilerden de bunu seviyorum. Aslında benim bir tane daha bineğim vardı.
Tekrar geliyorum.
Ama ona arkadaşımın hiç bineği yoktu. Ve karşılığında bir tane hayvanı vardı. O da efsanevi. Karşılığında ben, yani güzel bir hayvanı olarak efsanevisi vardı.
Geliyorum.
Ee, sadece ben de onunla takas ettim.
Aha buraya gel bence dedim net olarak.
Yani çok istiyordu ve çok yakın bir arkadaşım.
Güzel değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar şimdi Zeki İlkim Sakamidur'a ışınlanmak
Şey göstereyim bu ağacına bayıldım.
istiyorum da. Neden olmadı? Burada aa sen benim yerime gelmişsin ki.
Hayır.
Yan yanayız şu an. Neyse.
Çok istedim.
Nina ile sen yapıyorsun.
Yerim
O zaman ben Askim'e bineyim arkadaşlar.
ben aa altı.
Şu anda beş dakikamız olsun. Olmuş.
Alçak var.
Şimdi Zeki İlgim Sakamidur'a istek atacağım.
Neyse yani doğal
Kimle yapıyorsun?
ya
Seninle takas yapıyoruz.
ben hayalet arkadaşlarımız ateş ay, ay ejderhası. Festival kelebek veririm.
Evet yazdım.
Evet. Arkadaşlar da dost istemiş. Ya ben kendime Senin bana ki
Şurada var mı? Bak göstereyim istersen. Bu sadık dosta zaten sahibim.
Açalım.
Ayrıca şimdi arkadaşlar yazalım. Şimdi şuraya yazalım ne diyeceğim arkadaşlar siz görün.
İkisinin de bir farkı yok.
Yorumlara yazacağım. <coughs>
İstersen başka bir şey koyabilirdin.
Aslında
Ben ama sana efsanevi dedim. Asel, sen ne yapalım mı aşkım? Hayır dedi.
ben
Bedirhan, sen ne yapalım mı? Bedirhan.
Doğa istiyorum.
Aa arkadaşlar, Allah Doğan bineğini Kufi, Kufi koymuş. O şarkıyı bilenler eğer yorumlara çıksa yorumlara yazsın.
Arkadaşlar ben tabii ki ben ne yapacaksın?
Ya attı beni. Cookie ile yapmak istiyorum şu an.
Nineciğim iki ayaklı kurbağa olacak mı? Lütfen.
Ejderhası koyarsan.
Lütfen ninem lütfen. Şimdi buradan ondan iki ayaklı kurbağa isteyeceğiz arkadaşlar.
İki ayaklı üç boynuz veriyor bu da. Vallahi çıldıracağım.
İki ayaklı kurbağa istiyorum. Close vereceğim aşkım. İki ayaklı kurbağa. Arkadaşlar şimdi iki ayaklı karşılığında
Arkadaşlar fille pandayı değiştirmek istiyorum.
lütfen.
Bak fil daha güzel. Bak Cookie. Cookie bak fil daha güzel. Pandayı bana ver. Hı hı. Verdi arkadaşlar. Pa ah kafamı vurdum arkadaşlar. Panda mı oldu? Şu anda çekiyor mu? Çekiyor. yedi dakikadır oynuyoruz şu an. İnaca, inica, inica, inica. Doğa yiyeceğini bana verir misin? Lütfen.
Ayıcığını mı?
Doğa yiyeceğini.
Ha.
İnaca'nı, inica.
Ben diyorum ayıcığım bana.
Lolo.
Ama
Sen ne yapmak istiyorsun şu an? Doğa çıktı falan video paylaşmış.
sonra oyundan çıkamıyorum ya.
Ben de çıkamam. Bildirim geldi bana. Şey zili açtığım için.
Ne istesem bir kere
Ha arkadaşlar bu arada size hayvan aman hayvanlarımı diyorum. Burada toplam dört tane şeyim var. Bir de burada bunlar var çantamda şu an.
Doğa ayıcı istiyorum.
Nerede biraz da buna binelim isterseniz.
Burada bir adet kalıbımız var.
Arkadaşlar uçuyoruz.
Roblox neden istiyorum?
Uçuyoruz. Uçuyoruz. Şimdi T-Land. Sen de yapalım mı T-Land? Bak ben ne kadar zengoyum.
İstiyorum.
Arkadaşlar çok zengoyum dermişim. Futbol topu, futbol topu, futbol topu.
Evet, tekrar Zeki Ligim Sakamı'dır attım. Şimdi
Arkadaşlar biraz
festival kelebeğiyle ben ancak bunun değişirim yani.
Onun adı neydi ki? İki ay, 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 ay pardon.
Ay ejderhası. Arkadaşlar bakın. <gasps> Klavere klavere ne olur Allah rızası için.
<laughs>
Az sen bir festival, festival kelebeğini koysana.
Vermeyeceksin, biliyorum.
Arkadaşlar.
Reddet. Ben reddettim.
Ben de reddedecektim. Doğa aman Zeki Ligim Sakamıdır.
<laughs>
Sen de şuna binsene.
Sen bunu
İne, inica, inica, inica.
Mesela ben şuradan ay,
Arkadaşlar.
güzel bir şey ver. Güzel bir şey.
Ne dedin? Bir saniye. Su tavşanın karşısında slasher köpek demiş. Ah kafamı vurdum yine arkadaşlar. <laughs> Çok sakarım. Sakarlığım üstümde.
Karınca arkadaş.
Kimle yapıyorsun ki?
Kardeş. Karınca.
T-Land diye birisi var, onu attım. Tinyland pardon. Tinyland. Ay oyundan çıktı ya gıcık. Gökkuşağı kuş köpeği. Aa adı Ahyon. Smart ha baby, smart ha. Smart ha baby, smart ha. Ya da The Damla ne olur ne olur ne olur.
Hadi Nina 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 Nina.
<laughs>
Nina Nina Nina.
Gel seni Nina Nina.
Nina şey çıkmadı arkadaşlar. Çıkıp tekrar.
Ya niye ya?
Like you, really, really like you.
<gasps> İki ayaklı ay tavşanı ben veririm Lina sana. Vallahi veririm. Lina ne olur.
Allah'ım ne olur lütfen.
Lina vallahi veririm. Benim iki ayaklı ay tavşanım var. Edelim. Lina. Ne olur. Lina. Lina.
Bir dakika.
Bu arada premium almış arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz üzere ben hepsini tamir ettim. İyi ya, vermiyorum iki ayaklı ay tavşanımı ay tavşanı. L D yüz yirmi üç. Panda veririm.
Şimdi şeker duruyor.
Tamam. Ay ejderha.
Aa, tamam. Bir şey söyleyeceğim bir de ben. Aha, Allah. Borcum biraz. Niye basıyorsun? Aa, bana lütfen parasını getirir.
Arkadaşlar aynı hayvanları değişiyoruz. Bak Doğa ikisi de aynı veriyorum. <laughs> Reddedeyim mi gıcığına? Reddedeceğim arkadaşlar gıcığına. Aha ağla bebe. Ha adını P K X'de koymuş. Ben gösteremem.
Arkadaşlar
Aysima, Aysima, Aysima. Ay, Nina sen ne yapamıyorsun ya? Prince, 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 prens, pirince, pirince. Hı. Hayatta sakız edelim mi?
gerçekten breakdown biraz cringe oldu.
Arkadaşlar bugünkü P K X D maceramız bu kadardı. Şimdi çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı P K X D oyunumuz. Neyse, size nerede videoyu kapatacağımı göstereceğim.
Bir sonraki şeyimde büyük ihtimal arkadaşlar bir sonraki şeyimde büyük ihtimal şey yapacağım.
Nerede kapatacağımı göstereceğim. Orada kapatacağım arkadaşlar.
Brawl Stars oynayacağım, oynayacağız, oynayacağız beraber.
Canım, bye.
Görüşmek üzere arkadaşlar.